2025 Yükseköğretim Kurumları Sınavı, yaklaşık 2,6 milyon adayın katılımıyla, Türkiye'de yine milyonların ter döktüğü büyük bir akademik maraton oldu. Sınavın ilk oturumu olan TYT'ye 2 milyon 560 bin aday başvurdu. Bu adayların %92'sine yakını sınava katıldı. AYT'ye katılım oranı ise %90'ın biraz üzerindeydi. YDT oturumuna ise başvuran her 4 adaydan biri sınava girmedi. Sınavın değerlendirmesine geçildiğinde, TYT oturumundaki başarı düzeyleri dikkat çekici. Türkçe testinde ortalama net 21 olarak ölçüldü. Bu sonuç, sınava giren adayların çoğunun Türkçe testini nispeten başarılı tamamladığını gösteriyor. Ancak, temel matematik testinde tablo oldukça farklıydı. Türkiye genelinde ortalama yalnızca 6 net yapıldı. Fen bilimleri testinde ise bu ortalama 4 netin biraz üzerine çıkabildi. Bu düşük ortalamalar, TYT'nin belirleyiciliğini büyük ölçüde azaltırken, temel derslerdeki eksiklikleri de gözler önüne serdi. Alan yeterlilik testi olan AYT'de ise matematik testinde ortalama 6,8 net olarak gerçekleşti. 40 sorudan yalnızca 6 ila 7 net yapılabilmesi, sınavın zorluk seviyesini açıkça ortaya koydu. Sayısal testlerde durum daha da çarpıcıydı. Fizik, kimya ve biyoloji testlerinde ortalamalar sırasıyla 2,4, 1,7 ve 2,5 net civarındaydı. Bu sonuçlar, fen bilimlerinin 2025 YKS'de en seçici ve zorlayıcı alanlar olduğunu kanıtladı. Puan dağılımlarına baktığımızda tablo daha da netleşiyor. Sayısal puan türünde 500 tam puan alan yalnızca bir aday bulunuyor. 480 ve üzeri puan alan aday sayısı ise yalnızca 180. İlk bine girmek için ortalama 530 puanın üzerinde olmak gerekiyor. Yani hem TYT'de hem de AYT'de neredeyse eksiksiz bir performans şart. Yerleştirme puanlarına baktığımızda 550 puan üzeri alan aday sayısı sadece 57. Bu da sınavın ne denli seçici olduğunu bir kez daha gösteriyor. 2025 YKS, zorluk seviyesiyle önceki yılları geride bıraktı. Özellikle sayısal alanda başarı elde etmek isteyen adaylar için bu yıl, sadece bilgi değil, sabır, strateji ve psikolojik dayanıklılık da sınandı. Tüm bu verilere rağmen, başarı gösteren öğrenciler, destek olan öğretmenler ve fedakar aileler büyük bir alkışı hak ediyor. YKS yalnızca bir sınav değil, disiplinin, emeğin ve inancın birleşimidir. Her gencin hayalinin arkasında bu değerler vardır. Bu sınavda ter döken tüm adaylara gelecek yolculuklarında başarılar diliyoruz.